Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Koçovası Mahallesi Muhtarı Mehmet Kıraç ile mahalleye dönüşen köyün sorunları ile ilgili röportaj yapacağız. Bir araştırmacı gazeteci olarak ben bu köyün yolunu, mahallenin yolunu gördüğümde çok üzüldüm. Üzüntüden de sesim gitti gördüğünüz gibi. 11 kilometre doğru mu efendim o yol ayrımından itibaren?
Bizimki Büyük Tatlar mahalle arası. Orada 9 tay.
Evet.
Orada berbat.
Evet. Orada onlar yolda berbat zaten. Yani yol demeye evet.
9 tay da berbat. 9 tayla Koçova arası da berbat.
Evet. Yani ben böyle yol görmedim. Arık olmuş. Ham toprak, çamur, doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Bu yol sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız dördüncü dönem seçildiniz değil mi efendim?
Dördüncü dönem.
Evet. 3 dönemde köy muhtarı iken bu yolun asfaltını yaptıramadınız mı efendim?
Yaptıramadık.
Hiç gazeteci çağırmak aklına geldi mi efendim?
Gazeteci daha doğrusu çağırmadık.
Evet bak sana verdiğim gazetede bak orada Gaziantep Nizip ilçesinde Mehmet Obası Mahallesi muhtarı, bak orası da obası, burası da Koçovası yakın.
Yani
Dedi ki içme suyu sorunum vardı. Müracaat ediyorum, gidiyorum İl Özel İdaresi'ne. 6 ay, 7 ay, 8 ay benden alay etmeye başladılar dedi.
doğrudur.
Basını çağırdım, yayınlattım dedi. İl Milletvekili, İl Özel İdaresi Müdürü, Kaymakam, İl Encümenleri geldi dedi.
Geldi.
İçme suyu sorunumu öyle çözdüm. Köyümün yolu topraktı, asfalt yaptırdım dedi. Bak muhtarım, işte bir muhtarın yapmış olduğu hizmet diğer bir muhtara örnek olmasını istiyoruz. Yani iletişim çağına geçmişiz. İnsanların elinde şimdi akıllı telefonlar var. Doğru mu efendim? Dokunmatik.
Doğru.
Tıkladığı anda bu röportajı izleme şansına sahip. Direkt nereye atıyoruz? Dünyanın arama motoru Google atıyoruz efendim.
Doğrudur.
YouTube'da kalıyor. Yani bu yol bu zamana kadar çoktan asfalt yapılmalıydı. Bu köyümüz kaç yıllık köydü efendim?
Bu evveli bir köy.
Kaç yıllık?
Çok evveli Kaşanlı köyü, küçük tatlar, büyük tatlar buranın üstüne okunuyordu.
Evet.
Bura yani köy
300-400 yıllık köy değil mi efendim?
daha fazla.
Daha fazla sayın izleyiciler. Bu köyün yolu hiç asfalt yapılmadı mı efendim?
En evveli köydür Koçovası. Asfalt yapılmadı.
Hiç asfalt yapılmadı. Muhtarım burası aşiret köyü mü?
Aşiret.
Aşiret köyü. Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak ben araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, Türkiye'nin birçok yerinde böyle ayrımcılık yapıldığına şahit oluyorum. Bir çırpıda sayabilirim. Sivas'ın Gürün ilçesinde Reşadiye köyü, yolu toprak, yan tarafında Yılanöy köyü var, 2,5 kilometre. Onların yolu yapılmış. Diğer tarafta Davulöy köyü var.
Asfalt.
Reşadiye köyü ortada kalmış.
Asfalt.
İki köyün yolu asfalt yapılmış. Birine 2,5 kilometre, birine 3 kilometre. Orası da Avşar köyü asfalt yapılmamış.
Efendim yine Sivas'ın Gürün ilçesinde ya Yolbaşı köyüne kadar asfalt yapılmış. Oradan ileride Deve Çayırı, Camili ve Akpınar köylerinin yolları toprak. Ayrımcılık yapılmış. Yine Sivas'ın Kangal ilçesinde Çetinkaya bölgesinde Saçaya köyünde kadar asfalt yapılmış. Diğer yukarıda Dayılı köyü, Gençali köyü, Sultanpınarı köyü, yukarıda 7-8 tane aşiret köyü var. Yolları toprak ham toprak.
Toprak.
Oranın stabilizesinin yapılmasını sağladım. İnşallah bu dönemde asfalt yapılması için mücadele edeceğim. Bu yolda asfalt yapılana kadar size söz veriyoruz, yayınlayacağız. Bu çağda toprak yol kalır mı diye gördüm. Büyük başlık atıyorum. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Amacımız burası, efendim bu mahallede kaç hane oturuyor?
Bu mahallede 500.
Diğer başka mahalleniz var mıydı bunlara bağlı buraya?
Var var.
Kaç tane efendim?
Bir tilkiler mezarası var, Görenler Obası var.
Gördüm orada yola. Evet. İki tane değil mi efendim?
İki tane.
Onlarla birlikte burası toplamda kaç hane?
110 hane.
110 hane, çok büyük. Nüfusumuz ne kadar efendim?
500.
500. Seçmen sayımız
300.
300 sayın izleyiciler. Yani Afşin'in büyük köylerinden bir tanesiymiş burası. Mahalle olmuş. Muhtar arkadaşımız 3 dönem köy muhtarlığı yaptı. Şimdi de bu
Dördüncü dönem, dördüncü dönem.
mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi. Dördüncü de muhtar seçildi. Daha önce 3 dönem köy muhtarlığı yaptın. Şimdi bu ne muhtarlığınız?
Mahalle muhtarı.
Mahalle muhtarı. Birinci mahalle muhtarı olarak da tarihe geçtiniz. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Yani bu mahallenin yolunu 3 dönemde 15 yılda asfalt yaptıramadım. İnşallah bak bu mahalle muhtarlığı döneminde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ulaşım Daire Başkanlığı'nın bu yolun asfalt yapması için basının gücünü, kamuoyunun gücünü göstereceğiz. Gazetemizi en tepeden en aşağıya kadar yetkililere de gönderiyoruz. Size göstereceğim az sonra muhtarım. Bilginiz olsun. Bu mahallemizin altyapısı, kanalizasyonu yapılmış mı?
Yapılmamış.
Yapılmamış. Köy konağı, muhtarlık odası var mı?
Yok.
Yok. Az önce size izlettim değil mi efendim? Çok amaçlı salon yapıyorlar.
Doğru.
Taziye evi, köy konağı, muhtarlık odası, toplantı salonu.
Doğru. Doğru.
İnşaatını orada çektik.
Doğru.
Biz araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi mahalleye dönüşen her köye çok amaçlı salon yapılmasını istiyoruz. Niye? Muhtar misafiri geldiğinde ağırlayacağı bir yer olsun. Doğru mu efendim? Şimdi bak muhtarın evinde sayın izleyiciler röportaj yapıyoruz. Muhtarımızın muhtarlık odası, köy konağı olsaydı orada yapardık değil mi efendim?
Doğru.
Muhtarımızın şeyi de çok güzel sayın izleyiciler. Şöyle güzel bir süsleme yapmış. Yalnız tavanı daha işte görüyorsun. Üstü toprak mı efendim?
Toprak.
Toprak evde oturuyor muhtarımız. Sayın izleyiciler. Muhtarım sosyal bir tesis var mı? Çocuk parkı, spor sahası, basketbol sahası.
Yok yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir hizmet yapılmamış mı efendim?
Yapılmamış.
Hizmette unutulan bir köy mü burası?
Doğrudur.
Sayın izleyiciler, burası sadece Kahramanmaraş Afşin ilçesinde hizmette unutulan bir köy değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde hizmette unutulan bir köy. Burada güzel insanlar oturuyor.
Misafirperver, cana yakın, güler yüzlü. İzah etmemize gerek yok. Bir sefer gelin burayı ziyaret edin. Yani insanlar sizi canı gönülden karşılıyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Yani bütün ben aşiret köylerine gittim. Çok güzel dostlarım var.
Yok, kendi de biliyor yani, söylemeye gerek yok ki.
Evet. Yani orada Sivas Gürün ilçesinde.
Afşin'de kalkarlar derler ki biz Koçovası'na gidelim.
Evet.
Koçovası'nda misafir ağırlanıyor, yemek, her şey Koçovası'nda.
Evet. Evet.
Bunu söylemeye gerek yok. Zaten kendi de biliyor.
Evet. Hüseyin Gürgür abimiz Sivas Gürün ilçesinde bizi 3 gün misafir etti. Kangal ilçesine gidiyoruz. Orada kalmayın diyor Süleyman Bey. Buraya gelin diyor. Bak 80 kilometre geri gelin diyor. Düşünebiliyor musun bizi? Çok değerli bir arkadaşımız. Deveçayırı muhtarı. Ondan sonra Camili muhtarımız Metin'di. Çok güzel insanlar. Bir tarafta Yaylacık muhtarı.
Cemil Yurt niyet değil midir? Niyet aldı.
Camili Yurt. Nihat Bey.
Niyet ben biliyorum.
Tanıyorsun değil mi efendim? Evet. Müdürüsü var. Göstereceğim yayında da.
Oranın hepsini, muhtarların hepsini biliyorum. O köyle şöyle ben hepsine geziyorum.
Evet. Evet. Nihat abi. Evet. İsmini şey yaptık. Çünkü biz günde 3-4 muhtarla röportaj yaptık. Türkiye'nin her tarafında.
Yok, ben hepsini biliyorum, hepsini.
Evet. Nihat Bey. Haydar Haydar'ı da tanıyor mu? Haydar Haydar'ı.
Hı hı.
Tanıyor mu? Evet. Haydar Haydar çok. Baktım çoluğu çocuğu.
Muhtarlar hepsini biliyorum.
Çoluğuyla çocuğuyla.
Şeye de gittiniz mi?
Nereye?
Karakuyu köyüne.
Karakuyu. Karakuyu'ya da gittim zannedersem Karakuyu'ya da.
Gürün'ün Karakuyu köyüne. Oranın su sorunu var. Yol.
Güldede köyüne gittim. Güldede gittin mi sen?
Gülde'de Kemal'i biliyorum da Karakuyu'ya da gittiniz mi?
O arkadaşımızın kayınvalidesi vefat etti biliyorsun değil mi efendim?
He?
Kayınvalidesi vefat etti.
He.
Orada cenazesine katıldım. Gözlerimden yaş aktı.
Telefon etmediler de
84 yaşındaymış teyze. Hiç tanımam etmem.
Allah rahmet eylesin.
Sadece muhtarı tanıyordum. Defnedilirken gözlerimizden yaşlar aktı yani. İşte böyle bu insanlık.
Telefon sevene kadar.
Değil mi efendim? Muhtarım hiçbir hizmet yapılmamış.
Asla.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve Afşin Belediye Başkanlığı'na şimdi ne söylemek istersiniz? Gazetemiz aracılığıyla.
Afşin'le Kahramanmaraş'ım belediye başkanı.
Belediye başkanlarına, evet.
Ben bizim Afşin'e zaten elinde bir şey yok ki bizim Afşin'in. Hizmet hep Maraş'tadır.
Araç sokaklarınızı Afşin yapacak. Mesela sosyal tesis Afşin Belediyesi de yapabilir, Kahramanmaraş Belediyesi de yapabilir.
Bizim Afşin Belediye Başkanı adam beni tersliyor.
Niye ters diyor?
Adam hiç diyor ki bile yanıma bile gelme.
Muhtarı ters diyemez.
Sen bana oy vermedin diye adam diyor yanıma gelme.
Muhtarlar halk için çalışır. Muhtarların partisi olmaz sayın izleyiciler. Muhtar halkı.
Benim partim yok ki, ben şimdi oya gelince biz kendine oy verdik.
Evet.
76 oy verdik.
Evet.
Adamlar bir kişi takımlar gitmiş demiş ki muhtar sana çalışmıyor, sana oy vermiyor. Adam da buraya oya toplamaya gelince dedi ki 120'nin üstünde oy çıkardı sen bana oy veriyorsun.
Evet, muhtarım biz şunu söylemek, araştırmacı gazeteci olarak şunu belirtmek istiyorum. Bütün belediye başkanlarına, Türkiye'de sayın izleyiciler. İnsanların dini görüşleri, siyasi görüşleri baz alınarak bir mahallenin muhtarına böyle konuşulamaz. İnsanlar istediği yere oy verir. Doğru mu efendim?
Doğru. Bizim belediye başkanı, Afşin belediye başkanı, ben yanına gittim, 6.
İstediği gibi inançlarını. Evet.
sefer yanına gittim.
Evet.
Altına gittiğimde dedim ki başkanım hayırlı olsun, adam benim neci ola bile bizim kendi köylümle gittim 4 kişiyle. Bir de başka muhtar daha vardı bizim mahallenin o köy mahalle muhtarları.
Evet. Evet.
O da vardı. Ben dedim ki başkanım dedim.
Sana çok teşekkür ederim. Önce dedim makamın hayırlı olsun dedim. Dedim teşekkür ederim dedim. Sen bizim köye hizmet yapmışsın dedim. Menba, pınarlar, pınar biz menba deriz.
Evet, menba, evet.
Menbalara kepçe gönderdi dedi ben tekne koydum.
Evet.
Tekne bidon kesmiş koymuş.
Evet.
Bidon. Ben dedim gene de sağ ol teşekkür ettim dedim. Sen bizim oba var görenler dedim. Oraya da menbalara 2-3 tane koysan dedi, sen hizmeti vermiyorsan geri toplayayım dedi.
Evet.
Ben de dedim toplayayım dedim.
Toplayayım diyor. Topla deseydin.
Ben de dedim ki ne?
Topla deseydin.
Aynen böyle dedim kalk dedim sen de arabaya bin.
Evet.
Beraber git topla dedim.
İyi demişsin.
Aynen bu şekil.
Evet.
Dedim bin yüzünde yanında dedim. Bizim köy dedim kalk dedim sen de arabaya bin.
Evet.
Beraber git tekneni topla git dedim. Bizim hayvanlar şimdiye kadar dedim seni teknede su içmiyordu.
Evet.
Yalaklarda içiyordu o da sağlıklıydı.
Evet.
Tekneler belki hayvanlar rahatsız eder.
Evet. Yani tekneler onlar pas tutar, şey yapar. Doğru mu efendim?
Aynen bu şekil.
Evet. Sayın izleyiciler, biz tekrar etmek istiyorum. Hiçbir mahalle muhtarı hiçbir siyasi partinin bayrağı altında değil, sadece Türk bayrağı altında halktan oy ister. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Muhtara her partili oy verir sayın izleyiciler. Bu nedenle Kahramanmaraş ve Afşin Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Muhtarın partisi olmaz. Burada insanlar yaşıyor.
Bizim partimiz olmaz.
Burada evet, hepsi oy veriyor.
A da gelir, B de gelir, C de gelir, hepsi gelir.
Hepsi gelir.
Ben herkesin muhtarıyım.
Evet, herkesin muhtarı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan rica ediyoruz. Bu mahallenin yolu mutlaka asfalt yapılmalı diyoruz.
Zuvar olmaz zuvar.
Değil mi muhtarım?
Doğrudur.
Evet muhtarım, bir de size büyük başlık attım gördünüz. Gazeteyi alır mısınız elinize efendim? 4 dönemdir, 4. dönem muhtar seçildi arkadaşımız sayın izleyiciler. SSK primleri yatırılıyor mu efendim?
Hayır.
Yatırılmıyor. Bak biz de büyük başlık attık. Bu muhtarların SSK primlerini devlet yatırmalı dedik. Değil mi efendim?
Hayır yatırmıyor.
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 Yatırmasını istiyoruz mu efendim?
İstiyorum.
Evet. Çünkü neden?
Söz verildi başbakan.
Söz verildi, yatırmadı.
He, bizim Cumhurbaşkanı, Başbakan söz verdi.
Evet.
Dedi ki ne? Biz sizin muhtarların sigortasını yatıracağız.
Evet.
Asgari ücret aylığını vereceğiz.
Evet.
Televizyonda da yayınladı. Biz de dinledik.
Evet. Evet.
Gel sana da biz teşekkür ediyoruz.
Evet. Asgari ücret seviyesine yükseltildi ancak SSK primleri yatırılmıyor sayın izleyiciler. Biz muhtarların tamamının genel isteği bu, genel muhtarların genel sorunu bu. Muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Evet, bırakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum muhtarım. Yani biz sizinle birlikte yürüyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizin özlük haklarınız iyileştirilmesi için mücadele ediyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Artı mesela bir de muhtar seçilmezseniz tabanca ruhsatlarından vergi alınıyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Yüksek oranda.
Hı hı.
Bunun da biz kaldırılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Doğru.
Evet. Başka bir şey eklemek ister misiniz muhtarım? Bu yolumuzun asfalt yapılması için mücadele edeceğiz.
Başka bir şey. Yolun asfalt yapılmasını istiyorum. Altyapı yapılmasını istiyorum.
Evet.
Suyumun kaptajları yapılmasını istiyorum.
Evet.
Biz susuzluk. Sular var, kaptaş yok.
Su çok, kapkaç yok.
He.
Evet.
Suyumuz yani şu an yoktur yani.
Evet.
Su var, su yok.
KASKİ'yi bu konuda göreve davet ediyoruz. İçme suyu eşittir hayattır diyoruz. Her canlının içme suyuna ihtiyacı var. Burada da 500 tane nüfus yaşıyor. Sayın izleyiciler, burası Afşin'e kaç?
Nüfustan hariç hayvanlar var. Hayvanlar susuz.
Afşin'e kaç kilometre efendim burası?
Burası 50-55 kilometre.
55 kilometre. Kahramanmaraş'a 205.
205.
205 kilometre sayın izleyiciler. Bu muhtar arkadaşımız Kahramanmaraş'a bir defa gitse 210 kilometre yol yapacak. Afşin'e gitse 110 kilometre yol yapacak. Muhtarlara verilen aylık ödenekler yeterli değil. Neden? SSK primleri yatırılmıyor. 391 lira SSK primi yatırmak zorunda kalıyor muhtarlar. Geriye kalıyor 480 lira. O da arkadaşların yakıtına dahi yetmiyor değil mi efendim?
Yetmiyor. Nerede yetecek?
Bu nedenle biz muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün de Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Koçovası Mahallesi muhtarı Mehmet Kıraç ile mahalleye dönüşen köyün sorunları ile ilgili röportaj yaptık. Öncelikle şu yolun asfalt yapılmasını istiyoruz ve bunun mücadelesini vereceğiz. Başbakan'a da gazetemizi göndereceğiz. Cumhurbaşkanı'na da göndereceğiz. Kahramanmaraş il milletvekillerine de göndereceğiz.
Hiç hizmet yok yok.
Gelip baksınlar Kahramanmaraş il milletvekili değil mi?
Gelip bakır. Yok şimdi.
Yani kendinin yolu, köyünün yolu böyle mi acaba?
Önce köyken encümenler geldi baktı. Seçimde encümen geldi. Bana dedi ki ne? Sen öncekini boş ver, sen şimdikine bak dedim. Ya, böyle iş olur mu ya?
Evet.
Böyle iş olur mu? Sen öncekini boş ver, şimdiye bak.
Evet.
Ya dedim önceki nasıl, şimdiki de aynı.
Evet.
Değişen bir şey yok ki.
Evet muhtarım, bu yolun asfalt yapılması için mücadelemizi birlikte sürdüreceğiz. Sizlere bu dönemde başarılar diliyoruz.